Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar maç açacağız, hadi atalım. Arkadaşlar benim arkadaşıma dedim video çekeyim ona. Video çekeceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle arkadaşlar şimdi öldürelim. Geliyor geliyor geliyor, kaç kaç. Kaç kaç kaç. Anan anan lan ne oluyor? Nereye gidiyorum ben? Kaçtı. Of seni bufo yaparım. Arkadaşlar şimdi ben oha 3x nedir? Arkadaşlar ben geliyorum şimdi. Hadi bay bay. Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşım bakarsa o benim duymuyor ama sesimi tanıyacak yani, sesim biraz bebek gibi geliyor. Kamerada bebek gibi geliyor. Normalde ayı gibi geliyor. Şimdi bebek gibi geliyor. Lan kalk, beni yenemez. Bu sen kimsin lan? Siz kimsiniz? Hıyar. Hıyar domatesli. Domates istiyor. Sonra domates. Gel lan buraya. Kaçma lan, kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma, kaçma, kaçma. Hıyar domates. Ay Jesse bak, Jesse.
Arkadaşlarım şu Kerim kaç öleceğim kaç. Teyze var bende teyze. Teyze teyze ananı. La Kerim. Abdülkerim Kerim. Abdülkerim Abdül ne adın ne sen unuttum. Yorumlara yazarsın adını. Bir de abone ol ha Abdülkerim. Abone olursun like atarsın. Değil mi? Kaçma lan mini bayır. Seni yaparım, ayar yaparım lan sana, ayak yaparım. İstiyorsan ayak yapayım sana. Kaçma lan kaçma. Sıçarım oğlum sen. Oha amına hile bu ya. 20 yük yapmış. Frank'la ben yargı dağıtıyorum oğlum. Destansı karakteri değil mi bu Leon'un? Leon belki şu. Bir koyun uçuyor zaten. Düşün. Düşün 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 baba Kraken. Baba Fingo. Onu geber. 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 Kutu geber. Adam yok, kutuyu gebertiyor. Lan balle götün içine geliyorum be. Şuna balle gibi. Balle gibi. B'lesin. B adı senin B olsaydı ki. Keşke diyorum Allah'ım yarabbim ne sordum. Kerim Abdullah nereye gideceğiz biz? Nereye gidiyoruz?
Kaçma lan. Ayı kovalıyor beni. He? Yani videodayım. An kazandık. Ya ya git ya. Allah'ım ya. Yayınlayayım şu videoyu. Hep bay bay arkadaşlar.